Bugün omurga ameliyatlarında vida kullanımıyla ilgili bir miktar bilgilendirme yapacağım. İnsan iskeletine baktığımızda bir sürü kemikten oluştuğunu görüyoruz. Yukarıdaki gövde kısmı ortada bel kısmına doğru yük gelmekte. Ondan sonra da leğen kemikleri aracılığıyla bacaklara ve oradan ayaklara aktarılmaktadır. Dolayısıyla gövde ağırlığının en fazla odaklaşarak biriktiği yer bel bölgesi olmaktadır. İskelet bir sürü kemiklerin birleşmesiyle oluşuyor. Bu kemiklerin birbirleriyle eklem yaptıklarını görüyoruz. Yani küçük birimlerin birleşmesiyle iskelet ortaya çıkmakta. Daha sonra bu kemiklerin üzerlerine kaslar yapışmakta ve kasların eklemleri hareket ettirmesiyle de bütün vücudumuzdaki hareket ortaya çıkmaktadır. Omurilik, omurga kanalı dediğimiz kanalın içerisinde yer almakta. Bu esas olarak omuriliğin dışarıdan gelen zararlı etkilere karşı korunmasını sağlamaktadır. Tabii bu korunmayı sağlarken eğer omurganın içerisinde sinirleri sıkıştıracak bir hadise söz konusu olursa o zaman sinirler arada sıkışmakta ve buna bağlı bulgular ortaya çıkmaktadır. Şurada daha küçük bir makette görüyoruz omurgayı. Burada omurilik ve sinirlerin kanal içerisinden aşağıya doğru gittiği görülüyor ve yan taraflarda sinirlerin dışarıya çıkabildiği foramenler mevcut. Dolayısıyla burada kemiğin omuriliği sıkıştırdığı, yani bu kanalın içerisinde, dar bir kanalın içerisinde ilerlediğini görüyoruz. İşte eğer ki bu bölgede herhangi bir şekilde kitle etkisi yapan, sinirleri sıkıştıran bir patoloji ortaya çıkacak olursa bunlar sinirlerin etkilenmesine ve sinirlerde fonksiyon kaybına neden olmakta. Peki bu sinirlerdeki fonksiyon kaybını biz nasıl görüyoruz? 4 tane kriterimiz var. Birincisi kuvvet azalması. Mesela hasta giderken bel için konuşacak olursak hasta yürürken ayağında kuvvetin azaldığını söylüyor ve yürürken bacakta kendi kendine bacağın attığını söyleyebiliyor. İkincisi duyu kusuru ortaya çıkıyor. Duyu kusurunu yine bel için söyleyecek olursak ayağının altında keçeleşme oluyor, bacağında uyuşma oluyor şeklinde tarif ediyor. Bir üçüncüsü refleks değişikliklerin görülmesi. Kaslarla sinirler arasında bu sinir iletisini bizim takip edebildiğimiz bir yöntemimiz var. Bu da refleks çekiciyle kasa uyarı verdiğimizde bunun sinirden geri dönüşünün olmasını bekliyoruz normalde. İşte sinir etkilendiği zaman bu refleks arkında bir takım patolojiler ortaya çıkıyor. Onu biz refleks çekiciyle yaptığımız muayenede tespit ediyoruz. Diğer bir bulgu da sinirin üzerine akut olarak baskı ortaya çıktığında Ağrı oluşuyor. Yine bel için düşündüğümüzde o sinirin trazesine, yani gidiş, bacaktaki gidiş yoluna uygun bir şekilde hastanın bacağında, belinden bacağına, topuğuna kadar uzanan ağrılar ortaya çıkıyor. Şimdi başlangıçta enstrümantasyon demiştik. Yani halk arasında platinleme dediğimiz hadise. Eski dönemlerde, 1980 öncesi için söylüyorum. O dönemlerde hastaların omurgalarında kırık oluştuğu zaman genellikle bunlar spontan iyileşmeye, yani kendi kendine iyileşsin diye beklenirdi. Ama 1980'li yıllardan sonra omurganın arka tarafını sabitleme teknikleri ortaya çıktı. İlk olarak Harrington Rod asistanlık dönemimizde mevcuttu bunlar. Kırılan bölgeyi üstünden altından araya birer paslanmaz çelikten yapılmış vidayla tespit etme yöntemi vardı. Daha sonra bu yöntemler gelişti. Her bir omurun içerisine giren şu an kullandığımız yöntemler poliaksiyel vidalama dediğimiz sistemler gelişti ve bu vidaları omurun içerisine gönderdikten sonra arkadan bunları tekrardan bağlıyoruz ve omurga stabil bir hale geliyor. Başlangıçta omurga kırıklarında kullanılan bu yöntemler daha sonra özellikle kanal daralması dediğimiz patolojide uygulanmaya başlandı. Şimdi biraz önce sinir etkilendiği zaman, sıkıştığı zaman neler olduğunu söylemiştik. Kuvvet azalması, duyu bozukluğu, refleks değişiklikleri ve şiddetli ağrı bulguları ortaya çıkıyordu. İşte kırık dışında kanal içerisinde, omurga kanalı içerisinde daralma oluştuğunda yine aynı şekilde sinirler sıkışmaya başlıyorlar. Biz ameliyat sırasında bu kanal daralmasını açmak için, yani sinirlere yer açmak için omurganın arka tarafındaki bu eklem yerlerini alıyoruz. Bunlar tabii alınınca omurga kendi başına serbest kalmış oluyor. İşte bu serbest kalmayı engellemek için yine arka taraftan platinleme dediğimiz yöntem uygulanıyor. Bunların hangi hastada kaç seviye vidalanacak vesaire, bunlar ayrı teknik konular. Hastalarımızla bu tür ameliyatları yapmadan önce mutlaka konuşuyoruz, anlatıyoruz. Oluşabilecek sıkıntılar, yapılacak işlemin faydaları, ne türlü komplikasyonların ortaya çıkabileceği, bunların hepsini konuşuyoruz. Tabii bunlar her hasta özelinde tek tek konuşulması gereken durumlar. Sonuç olarak omurga ameliyatlarında platinleme bizim sıkça kullandığımız tekniklerden bir tanesi. Tabii ki hastaları seçerek alıyoruz. Her hastaya vidalama işlemi yapılmıyor. Hangi hastaya kaç seviye vida kullanacağız? Bunların hepsinin ameliyat öncesinde konuşulması, belirlenmesi ve ona göre planlama yapılması gerekiyor.